Sevgili Boğa Burcu, geldik senin Ekim ayı içindeki enerjini anlatmaya ve hemen kartlarını açıyoruz. Ve bu arada kartları karıştırmıştım. Ve konuşmaya başlıyoruz. Ekim ayı için Neslihan Şirin kanalında da ben çok güzel detaylı bir açılım yaptım. Neslihan Şirin kanalındaki Ekim ayında bu alta sabitlenmiş yoruma bırakıyorum. Lütfen orada yorumların arasında olacak ve izleyin. Çünkü o açılım bundan çok çok farklı. Burada farklı mesaj gelir. Sevgili boğalar, size özel konuştum. Size özel. Orada da farklı olur. Lütfen linke tıklayıp size özel videoyu da izlemeyi unutmayın. Aylık videoyu. Burada kahve enerjisiyle birlikte bakıyorum. Evet, şimdi bakıyoruz bakalım. Yine sevgili Boğa burcu bir ustalık var. Bir yetenekler, sanatını konuşturma ya da böyle başarılı olma, ödüller, terfiler var. Para dörtlüsü biraz ay ortasına doğru biraz parada sıkıntı ya da sıkacağız böyle kendimizi para anlamında. Hani paramız yetti yetmedi endişesine düşebiliriz ya da birinden aşk ve işte cimrilik görebiliriz. Önümüzü biraz zor göreceğiz gibi. Hani şey var çünkü Ekim ve Kasım ayları biraz sıkıntı diyoruz ya, değnek onlusu çıkmış, deste ağır gelmiş. Fakat burada çok ilginç, karıştırdığım halde çıktı. Ateşlerin böyle aceleciliği çıkmış. Çabuk olsun, çabuk olsun ya da ateş gruplarından biriyle tanışabilirsiniz ya da hayatınızdaysa bu kişiyle yani her halükarda güzel bir fırsattır. Bir iş fırsatı olabilir, aşk fırsatı olabilir. Birlikte bir şeyler yapabilirsiniz. Bir vakit kalmış. Bakın projeler var. Grup çalışması senin için çok faydalı. Projelerini yalnız gerçekleştirmektense bilge ve tecrübeli kişilerden akıl al, yardım al. Benim gibi insan varlıklarıyla birlikte tüm ifade olanaklarımı kullanarak hayatıma başarı katıyorum. Çalıştığım herkes için projelerim en iyi şekilde gerçekleşiyor. Buradaki çıkan kartta hiç kötü bir kart yok. Ay ortasında biraz sadece önü kapalı gibi göreceksin kendini. Sorumluluk artacak Boğa burcu, yükselen boğalar. Fakat 2 Ekim'deki dolunay, bu Ekim ayında 3 tane enerjimiz var. Ekim Koç burcu dolunayımız var. Onun sonrasında şuraya tabii ki not almıştım. Ondan sonra 16 Ekim'de yeni ay var. 31 Ekim'de tekrar dolunay var. Bunların hepsini ben tek tek burada anlatmıyorum. Zaten sizlere anlatacağım. Nerede mi? Tek tek videolara çekiyoruz. 2 Ekim dolunayında hangi evinizde geçiriyorsunuz? Lütfen onu izleyin. Neslihan Şirin kanalında. Evet, 2 Ekim çok önemli bir dolunay geçireceğiz.
Evet, şimdi burada elinizde yanan bir meşale, yani güzel böyle ona bakıyorsunuz, böyle harıl harıl güzel bir bilgi almışsınız, bir yetenek, bir oluşum var burada. Karşınızda hatta öğretmen mi olabilirsiniz? Karşınızdaki insanlar sizleri dinliyor ya da bir lider ya da çok nazar. Benim 3 dakikada nazara çözüm Neslihan Şirin. Haydi bakalım, zaten bir gözyaşları var. Bu ne sevinç gözyaşınız olsun bütünlüğüyle size. Yukarı ok gibi gösteren bir şey var. Böyle yukarıya diyor, yukarıya. Evet, biraz maddi sıkıntı şurada da çıktığı gibi burada da sanki böyle damla damla akan bir çeşme görüyorum ama sonra bu çeşme foşurdayacak. Çok akacak gerçekten. Çünkü dipçe bakar mısınız? Böyle bir yatmış dipte bir balık görüyorum. Balık kuyruğu falan var bakın şurada. Kocaman böyle yatmış beklemekte. Ve üzerinde de köklenmiş sanki bir çatı, bir ev, sizin evle, arsa, mal, mülkle alakalı bir işiniz mi var? E harfi var, araba olabilir, altın olabilir, salkım olabilir. Yani bir para biriktirme ile de alakalı bir şeyler olabilir. Kenarıya atmaya başlayacaksınız. Evet, U harfi, Ü, Ü, özellikle küçücük şurada bir Ü harfi belirmiş içeride. Bir adak gözüküyor. Yengeç burcundan insanlar gözüküyor. Yani ya da su grupları diyelim. İçinize akıtıyorsunuz, içinize akıtıyorsunuz böyle bütün gözyaşlarınızı. Ama bakın sizin tencere kaynayacak. Üzülmenize gerek yok. Ü ve V harfleri görüyorum. Ay çok nazar, çok nazar. Evet, dilekler oluşuyor mu? Hemen bakıyoruz. Dilekte sorun yok. Hemen gerisin geriye döndü. Böyle sizi başı önünde insanlar ziyaret edebilirler, pişman olabilirler yaptıklarından ya da yazabilirler. Bakın bu da çok önemli. Böyle bir insanlar var hayatınızda olacak olan. Ama siz çok karamsar. 3 dakikada nazara çözüm videomu lütfen izleyiniz. Çok karamsar gözüküyorsunuz burada. Evet. Bir 9 harfi çıktı. 90 hatta 0 harfi çıktı. 90. 9 ile ilgili önemli şeyler olabilir. N harfi, I harfi. Yani N. Neslihan'ın N'si. <laughs> Çok güzel bir böyle güzel bakan gözlerin yanı sıra patlak gözler çıkmış. Çok nazar. Ay inanamıyorum size böyle kim nazar değdirir. Benim güzel boğa burcuma. Evet, ne yapıyoruz? Hemen efendim 5 dakikadan 3 dakikada nazarı çözüm videosunu izliyoruz. Sizleri seviyorum. Neslihan Şirin ile Instagram hesabımı izlemeyi unutmayınız. Evet, muhakkak ki kanallarıma da abone olmayı unutmayınız ve altta bıraktığım linki tıklayın. Neslihan Şirin kanalında size özel ve çok detaylı. Buradan farklı enerji alıyoruz. Oradan farklı çok detaylı açılımım var. Onu da lütfen izleyiniz. Hoşça kalınız.